Tercih dönemi birkaç veliyle bugün bir araya geldik. Daha önce de konuşuyoruz.
Evet, sınavlar her yıl öğrencilerin ve velilerin e, belki de ilk kez karşılaştıkları bir sınav oluyor. Üniversite düzeyindeki öğrenci kitlenizi oluşturuyorsunuz. Ama adrese dayalı olunca tamamen diploma notu üzerinden bir e, profil oluşturuyorsunuz. Şimdi öncelikle bir tercih listesi oluştururken Nurhan Hanım'ın sorusuna oradan yola çıkarak geleceğim. Bir tercih listesi oluştururken değerli e, veliler, yüzdelik dilimler, geçen yıla ait olan o tüm yüzdelik dilimler Türkiye genelinde oluşmuş yüzdelik dilimler olduğu için
E, bu noktada da hocam sağ olsun bizlerle birlikte oldu. Bu kıymetli bilgileri bize aktardı. Biraz sonra da
en çok istediğiniz okuldan en az istediğiniz okula doğru bir sıralama oluşturuyorsunuz. Bu da bence en sağlıklı.
Çünkü ben kendi yolumu buldum. Çünkü öğretmenlerim ve ailem de bana tıbbı dayattı. Mühendis.
Geçmişinde başarmak istediği ama başaramadığı bazı şeyleri uğraşmak ve çok fazlaca veri toplamak gerekiyor ki velinin elinde ne... Evet, matematiğe mi bakayım yoksa şey mi, psikolojiye mi bakayım hocam? Soru bu aslında. Okullar. O halde bu on, on beş tane okulun beş tanesini elemek zorundayız. Yoksa o ikinci sırada yazdığı Anadolu Lisesi'ni istiyor. Önemli olan burada sizin bir diliminize ne kadar sanki uzaktaki bir okul daha iyi bir okulmuştur gibi. Biraz da birinci, birinci tercihini Fen Lisesi'nden yana kullanabilir. İkinci tercihinde bir Anadolu Lisesi'ni yazabilir. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu okullar listesinde keşke il dilimine göre bir dağılımda ver. O yoğun trafik içerisinde toplu taşımada geçirmek zorunda kalıyor. Diye nitelediğimiz bazı okul yüzde beşlik dilimdeki bazı okullardan çok daha zayıf.
Avrupa'da staj imkanı var.
tabii bir de doğru. Çok şey söyleyince insan <laughs>
Ee, evet, yani bir de müfredatımız mesleki teknik gibi görünse de.
olacak. Haliyle onların bireysel özelliklerine uygun da aslında çocuklarımızı yetiştirebiliyoruz.
Bugünler doğal olarak tercihlerin çok sıkı ve yoğun bir şekilde yapıldığı günler. Dolayısıyla öğrencilerin ve daha çok da velilerin çok heyecanla takip ettikleri bir zaman dilimi. Ee, özellikle öğrencilerin e, e, liselere giriş sınavında elde etmiş oldukları performansa ve başarıya göre e, veliler artık okul arayışlarına girdiler ve yüzdelik dilimlerine uygun olan okullar hangileri ise onlardan bir seçim yapmak istiyorlar. E, tercih sadece dediğimiz gibi sınava giren öğrencilerin yaptığı bir uygulama değil. Hem sınava giren öğrencilerin hem de sınava girmese dahi e, adrese dayalı olarak yapacakları okul tercihlerini yaptıkları bir süreç. E, ayın yirmi sekizinde hemen sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte başladı. E, on yedi Temmuz'a kadar bu süreç devam edecek. E, bu zaman dilimi içerisinde veliler eğer öğrenci sınava girmişse e, özellikle sınavlı okulları tercih edebilme hakkını elde ediyorlar. Sınava girmemişlerse e, veya sınava girmiş olmalarına rağmen adrese dayalı okullarında ilk beş okulu oradan on tane okulda sınavla ilgili tercihleri yapmış olacaklar.
Bunların tercihlerini yaparken genel olarak e, e, yüzdelik dilimler üzerinden bir değerlendirme yaparak önceki yıllarda oluşmuş yüzdelik dilimleri hangileri ise o yüzdelik dilimleri üzerinden bir liste oluşturmak, bir yelpaze içerisinde seçim yapmak, kendi yüzdelik diliminin birazcık daha yukarısında olan okullardan başlayıp birazcık daha aşağısında olan okullardan bir liste oluşturmak şanslarını artıracaktır. E, yaklaşık on tane tercih hakları var. Bazen on taneyi dolduramayabilirler. altı yedi seçim yaparak noktalayabilirler. Önemli olan burada en son yazdıkları okula ne kadar yüzdelik dilimde uzak olup olmadıkları. Eğer çok yakın yerlerden yazıyorlarsa biraz o dilimlerde bazen yıldan yıla farklılıklar oluşabilir ve bundan dolayı kazanma şansını riske edebilirler. Böyle bir riski yaşamamak için e, alt sıralarda yazdıkları okulların yüzdelik dilimlerinin biraz kendilerinin daha aşağısında olan yerlerden olması onlar için yararlı olacaktır. E, tabii ki bir kere öğrenciler için okul tercihlerinde e, zaten lise türü sayısı çok fazla değil. Yani Türkiye'de baktığımızda özellikle tercih edilecek lise türlerine baktığımızda fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu liseleri, mesleki ve teknik Anadolu liseleri ile birlikte bir de Anadolu İmam Hatip liseleri dediğimiz beş ayrı kategoride öğrenciler tercihler yapabiliyorlar. Hangi tür liseye gitmek istediklerine karar versinler. Bunu biraz tabii yüzdelik dilimler aslında belirliyor. Mesela yüzde üçlük, beşlik dilimdelerse o zaman fen lisesi de dahil tüm lise türlerini seçmek gibi bir e, avantaj yakalayabiliyorlar. Ama yüzdelik dilimleri biraz daha aşağılardaysa, örneğin yüzde on beşler, yirmiler, otuzlar seviyesindeyse doğal olarak fen ve Anadolu liselerine girmekte zorlandıkları bir yüzdelik diliminde bu sefer mesleki ve teknik Anadolu liseleriyle Anadolu İmam Hatip liselerinin de içinde bulunduğu bir tercih listesini oluşturmaları gerekiyor. E, bu açıdan bakıldığında çocuklar hangi tür okula gideceklerini belirlesinler ama o okulda da hangi gelecekte kariyerlerini hangi yönde e, yönlendirecekler? Yani hangi alanda uzmanlaşacaklar? Akademiye geçtiklerinde, üniversiteye geçtiklerinde hangi alanda kendileri mutlu olacak? Onunla ilgili de en azından bir ön hazırlık yapmaları gerekiyor ve o tür bir liseye gitmeleri gerekiyor. Liselerle ilgili ön yargı taşımasınlar. Bir lisenin puanı yüksekse veya dilimi yüksekse o lise illa daha iyi lisedir. Puanı ondan birazcık daha düşük olanın daha zayıf bir lisedir şeklinde böyle bazen sadece puan üzerinden veya dilim üzerinden bir algı ile tercih yapmak çok doğru olmayabilir. Çok uzak yerlerdeki liselere gitmek biraz eğitim öğretim sürecinin o dört yıllık zamanda çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacakları bir dönem olacak. O nedenle lisenin lokasyon olarak öğrencinin yaşadığı yere ne kadar yakın olduğu çok önemli. Eğer başka illerdeki bir liseye gideceklerse ki o ildeki lisenin bir pansiyon, bir yurt olanağının olup olmadığı da elbette çok önemli. E, tüm bunları dikkate alarak çocuklar okul seçimlerini yapabilirler. Önemli olan okulların onlar için ne kadar, onları ne kadar değerli hissettirdiği, e, ne kadar onların eğitim öğretimini önemsedikleri, onlara e, özellikle bir sonraki eğitim süreci olan akademiye geçişte ne kadar katkı sunup sunmayacakları, çocukların kendi kişisel gelişimlerine ne kadar katkı sağlayıp sağlamayacakları, okulların temel özellikleri bu.
E, baktığımızda Türkiye'deki okullar genel olarak birbirine çok benzeyen okullar. Dolayısıyla birazcık da burada öğrencinin kendisine de çok fazlaca iş düşüyor. O gayreti gösterecekleri okullar hangileri ise onlara yönelmelerini tavsiye ederim. Bu süreci kaçırmasınlar. Daha doğrusu hemen acele, acele bir tercih listesi oluşturup teslim etmek yerine e, gerçekten okulları da araştırarak, e, bilmedikleri hususları mutlaka bir uzman desteğinden yararlanarak tercihlerini yapmalarını öneriyorum. E, velev ki ilk yerleştirmede sonuçlar istedikleri gibi gelmediği takdirde, yani istedikleri okulları kazanamadıkları takdirde hemen yerleştirme sonrasında yirmi iki Temmuz'da başlayıp iki hafta devam eden bir nakil süreci de e, karşılarında olacak. Bazen e, hedefledikleri okula ilk yerleştirmede e, yerleşemiyorlarsa o nakil sürecinde de tekrar o geçmek istedikleri okullara geçebilme şansını yakalayacaklardır. Ben hepsine e, başarılı bir tercih dönemi diliyorum.
Evet, Demirören Medya ve Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak yine bir tercih sürecindeyiz. Üçüncü yılımızdayız bu sene. Yine heyecanımızı koruyoruz. Ve bu sene farklı bir şey de yapmak istedik, farklı bir uygulama. Salim Bey, Salim Ünsal bu konuda tercihler konusunda, L G S süreçleri konusunda duayen isimlerden birisidir kendisi. Velilerimiz ve öğrencilerimiz sürekli zaten okulumuzu ziyaret ediyorlar. Onlara en iyi tercihi nasıl yapmaları gerektiği, bu zorlu süreci nasıl atlatmaları gerektiği, iyi bir lise seçimi nasıl olması gerektiği ve açıkçası çok farklı bir program, çok farklı bir kültür ve çok farklı bir planlaması olan ve geleceğe aslında çok büyük hedefleri olan okulumuzun da nasıl işlediğini, neler yaptığını da en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Şu an böyle bir süreç yaşıyoruz. Hepimiz heyecanlıyız her sene olduğu gibi. Başarılı bir üç yıl geçirdik. Bu başarıların devam edeceğini düşünüyoruz, öngörüyoruz. Ve Türkiye'nin her yerinden tüm öğrencilerimizi ve velilerimizi okulumuza bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. E, tüm şu an L G S sınavına girip e, tercih yapacak arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince olsun. Teşekkür ediyorum.
Okulumuzda özellikle bu dönemde L G S dediğimiz liselere giriş sınavı için bir tercih dönemi için bir çalışma yapıyoruz. Seminerler veriyoruz. Burada bu süreçte veliler tabii kafaları çok karışık olduğu için en azından bu dönemde gelsinler, okulu görsünler, gelsinler, rehber öğretmenlerimizden, idare eden biz öğretmenlerden bilgi alsınlar diye çaba sarf ediyoruz. Bir de bugün tabii özellikle şey yapacağız, alanın duayen insanları getirdik. Onlardan velilerin bilgi almasını sağlayacağız. Tabii de eğer mümkünse okulumuz hakkında da bilgi vermek istiyorum. Bizim burada tabii her ne kadar ismimiz meslek lisesi diye geçse de aslında meslek lisesinin yanı sıra akademik olarak da çok büyük çalışmalar yapıyoruz. Hatta çocukların bazı iyi yönlerini geliştirmek için işte algoritma gibi, yazılım gibi, robotik gibi alanlarda, olimpiyat gibi alanlarda, TÜBİTAK gibi alanlarda da çalışmalar yapıyoruz. Ben biyoloji öğretmeniyim ama e, hakikaten samimiyetle söylüyorum, yani çocukların burayı gezip görüp tercih etmesini çok istiyorum.
Demirören Medya Teknoloji ve Anadolu Lisesi'ne kayıt tercih yapmam nedeni ilk önce beş yıl eğitim sunması ve ilk senesinde güzel bir nitelikli dil vermesi.
Benim amacım aslında şimdi on bir on iki sınıfında tabii yeni sınavdan çıktım ama bunun artık lisede eğitim süreci bitmiyor. Üniversitede önemli. O yüzden on bir ve on ikinci sınıflarında ağır sayısal ders, yani yüksek saatli dersler imkanı sunması için bu Demirören Medya ve Anadolu Teknolojisi'ne tercihlerde yazmam, yazmamın nedeni bu. Aslında amacım donanımlı bir mühendis, mühendislik ol, mühendis olmak ve bunun için de be-, bana güzel bir, yani benim için iyi bir sayısal ders olanağı sağlayan güzel bir okul olması lazımdı. Yani sözlerim bu kadar. Aslında çok da bir şey söylememe gerek yok. Yani nedenim yüksek donanımlı bir mühendis olmak için bu okulu tercih etmem.
E, tercihlerimizi bilinçli yapmak için e, Sait Hoca ile birlikte e, güzel bir söyleşimiz oldu, dinledik. Okulu e, sosyal medyadan öğrendim. E, bir öğrenci için, dünya vatandaşı olabilmesi için tüm yeterlilikleri sağlayan e, güzel bir okul. Çocuğumuzun yeteneklerini de ön plana çıkarabilecek, onu besleyebilecek, dünya vatandaşı olmasını sağlayacak tüm donanımlara sahip olduğuna inanıyoruz. Ve bu okulu e, ilk iki tercihimize e, iki bölüm var. İki bölümü de ilk iki tercihimize yazmayı düşünüyoruz.
Demirören Medya ve Teknik Lisesi'nin öğrencilerine verdiği imkanlar çok güzel ve sahiplenici bir yuvası var gibi hissettim ben okula geldiğimde. Okulu çok güzel, büyük. Ondan sonra yurt dışı imkanları sağlıyor ve eğitim verdikten sonra üniversitede de hani nasıl diyeyim, mesela bir kişi işsiz kaldığında, çünkü bizim okula gelip seminer yapmışlardı. Hani o kişiye iş imkanı da sağlayabiliyorlar, staj imkanı da yapıyorlar. Yani her öğrencinin isteyeceği durumlar bunlar, o yüzden tercih ediyorum.
Okulunuzun e, öğrencilere sağladığı avantajlar, olanaklar inanılmaz derecede güzel. Özellikle böyle bir zamanda. Yani bu okulu tavsiye etmemek, seçmemek için hiçbir neden yok.